Sus kimseler duymasın, duymasın ölü renha. Aydın yer gecede, yeşil bir yağmur sonra, yağıyor yeşil. En uzak o atsız ve kimselersiz. O itik yıldızda duyuyor musun? Bir sarı var isimler kendi kendine. Yayı, betimesi, köprüsü yeşil. Önce bendim diyor ve sonra benim. Ölümsüz, güzel ve çetin. Ezgisidir dolaşan bütün evreni. Bilinen, bilinmeyen ıssızlıkları, canımı, tüylerimi sarmadı şimdi. Kendi rüzgarlarıyla vurdun, sarıyor yeşil. Rüya bütün çektiğimiz, rüya kahrın, rüya zindan. Nasıl da yılları buldu, bir mısra boyu maceram. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi, bilmezler nasıl sevdik. İki iki kasvet, iki parça çatladı yüreği çakmak taşının. Ağır yol gök kuşaklarının serinliğinde. Çağlardır boğulmuş bir su. Ağır yol yeşil. Yivlerinde içi güller fışkırmış. Susmuş bütün namlular. Susmuş da susmuş deniz. Dünya mışıl mışıl. Uykular derin. Yılan su getirir yavru serkeğe. Kısır kadın maviş bir kız doğurmuş. Memeleri bereketli ve serin. Sağıyor yeşil. Aydın yer gecede. Neron çocuk kitaplarına çirkin bir surat. Ve sezarsa bir at yıkıntılarda. Ama hançer taşı sanki. Koca kartaca. Hani bir suyu vermişlerdi üstüne. Bak nasıl alıyor iyi. Binlerce yılda sonra alıyor yeşil. Vurur dağın doruğundan. Atma camı çalkara. Yalın gölgesi kuş vurmaz, tavşan almaz ama aç azgın. Köpek balıklarıydı parçaladığı. Bak Tiber saygılı suskun. Bak nilüfer zinciri. Bunlar bu kağıtlı kollarıdır. Cihanın ilk umudu, ilk sevgilisi ve ilk gerili Spartak için. Susuyor yeşil. Sus kimseler duymasın, duymasın ölür ama. Aymışam yer gece, seni bulmuşam sonra. Seni kaburgamın altın parçası, seni dişlerinde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğru gibi? Ruhum, mısra çekiyorum haberin olsun. Ruhum, mısra çekiyorum haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde kardeş çocuksu. Derimizin altında o ölüm namusuzu. Rahmet'in işi ilk rast gidiyor. İlk bir dost evinin hançersi diyor. Ağlıyor yeşil.